12 Angry Men filmi 1957 yapımı. Eğer siyah beyaz filmleri sevmiyorsanız kesinlikle ön yargınızı kıracak derecede bir başyapıt. Tamamen bir mahkeme salonu draması diyebiliriz. Olay mahkeme salonunda geçmiyor aslında. 96 dakikanın 90 dakikası kapalı bir toplantı salonunda geçiyor. Geri kalanı mahkeme salonu ve mahkemeden çıkış. Bir karar vermek zorunda jüri üyeleri. Jüri sistemi var Amerika'da. Ve kararı oy birliğiyle vermek zorunda. Oy çokluğu geçerli değil karar vermek için. Bir çocuğun hayatı üzerine, 18 yaşında bir çocuğun hayatı üzerine bir karar verilecek. Çocuk babasını öldürdü mü, suçlu mu? Suçluysa idam edilecek, suçsuzsa beraat edecek. Buraya kadar hepimiz biliyoruz. Başyapıt olarak yorumlanırken bu film daha çok vicdan, ikilem, işte moral ikilemi, vicdan, bu tarz konulara değinildiği düşünüldü. İşte bir insanın hayatının insanların elinde olması ve kader. Tamam. Ancak filmin anlattığı ciddi sosyal mesajlar var. Filmin bize çıkarım yapma imkanı sunduğu çok güzel materyaller var. Biz onları kaçırdık. Mesela 8 numaralı jüri 11'e 1 bir şekilde suçsuzdur oyunu veriyor. Ancak başta suçludur diyenler el kaldırsın dendiğinde ilk 6 kişi tereddütsüz el kaldırıyor. Sonra 5 kişi tereddüt ederek el kaldırıyor. Zaten bu 5 kişi ilk oylarını değiştirenler arkadaşlar. 11 numaralı jüri, 9 numaralı jüri, değil mi? 5 numaralı jüri. Bunlar ilk oylarını değiştirenler. Onlar tereddüt ederek kaldırıyor. Burada neyi anlatıyor bize? Sosyal hayatta sürü psikolojisinin var olduğunu, kararlarımızın sürü psikolojisiyle manipüle edilebildiğini. 8 numaralı jüri kendi argümanlarını sunuyor. İşte bıçak muhabbeti yapılıyor. Ondan sonra bir kumar oynuyor diyebiliriz aslında. Diyor ki 11 kişi oy versin ama kapalı oylama olsun. Çünkü etkinin farkında, sürü psikolojisi etkisinin farkında. O yüzden kapalı oylama diyor. 11 kişi oy versin. Biri değiştirirse devam edeceğiz konuşmaya, değiştirmezse ben de dur diyeceğim diyor ve bir kişi oyunu değiştiriyor. O da 9 numaralı jüri oldu ilk başta. Böyle blöfler yapmak lazım hayatta, sosyal hayatta. Bunu anlatıyor aslında biraz da. Ve herkesin kararını değiştirme sebebi aynı değil. Örneğin 5 numaralı jüri, 10 numaralı jürinin böyle bir nevi ayrımcı söylemleri vardı hatırlıyorsanız. İşte ben bu mahallede büyüyenleri tanırım, bunlar yalancıdır, güvenilmez bunlara tarzında. 5 numaralı jüri aslında Bu tepkiye nazaran bilinçaltında biraz bu tepkiden uzaklaşmak istediği için kararını değiştiriyor. Sonrasında beyzbol maçına yetişecek olan jüri var. O da tamamen farklı bir nedenden, durum 6-6 iken farklı bir nedenden dolayı değiştiriyor. Aslında bu da şunu gösteriyor. Herkesin karar verme mekanizması aynı değil. Fikrini değiştirme, ikna olma mekanizması aynı şekilde çalışmıyor demek oluyor bu da. Sosyal hayatla alakalı bunu veriyor. 8 numaralı jüriden çıkarabileceğimiz en büyük derslerden biri şu. Gereksiz tartışmalara girmiyor. Yani illa muhalefet edeyim gibi bir derdi yok. Sadece mantıklı argümanlar sunuyor. Her şeyi reddetmiyor. Yani kendi fikrinin değişebileceği izlenimini de veriyor. Bir tartışmayı kazanmak istiyorsanız, bir insanı ikna etmek istiyorsanız sizin de fikirsel anlamda, zihinsel anlamda esnek olduğunuzu, bakın benim de fikrim değişebiliyor mottosunu karşı tarafa hissettirmeniz gerekiyor. 8 numara bize bu örneği veriyor. Tartışma kişisel boyuta çekildiğinde devam ettirmiyor tartışmayı. Bu çok güzel. 10 numaranın işte sen kendini akıllı mı zannediyorsun demesi gibi. Ya da 3 numaranın sürekli öfkelenmesi gibi. Onlara dahil olmuyor sürekli. Çekilmesini biliyor. Her şeye atlamıyor. Bu çok önemli sosyal hayat için çok büyük bir kazanım. Mantıklı olmak, mantıklı argümanlar üretmek, her şeye karşı çıkmamak, yeri geldiğinde geri durmasını bilmek. Problem kişisele çekiliyorsa zaten kişisele çeken kişi problemi büyük ihtimalle sonunda kaybedecek. 3 numara gibi, 10 numara gibi. 10 numara iki kere ayrımcı söylemler yaptı. İkincide zaten onu kimse dinlemedi. Masadan iki kişi hariç herkes kalktı. Diğerleri de zaten sırtını döndü. 2 ya da 3 kişi hariç herkes kalktı diye hatırlıyorum. 3 numara da zaten finalde kendi öfkesine yenik düşüyor ve